25'te İstanbul final oyunları için hoş geldiniz. Her gün bir isim İstanbul finalinde yer alan o final koltuklarından birinin sahibi olacak.
Abilik bir yere kadar, yürek de isteyen bir şey bence. Volkan abi de çekinen tarafta demek.
Net bir şekilde korkak, Batuhan'ın arkasına sığınmış. Bu şekilde finale doğru adım adım gidiyor.
Sadece verdiğim bench desteğini görememek, yani kendi verdiğimin aynısını alamamak açıkçası üzdü beni. Onun serzenişinde bulundum. Bir de gelen de artık böyle her gelen bir yüksek voltajda geliyor. Yüksek konuşmayla, bağırarak geliyor vesaire. Yani bunu belki ben de yaptım zamanında ama bunun özrünü de diledim, geçtim yani. Ama kimse bana böyle yaklaşmayınca ben de artık ona göre mesafe koymaya çalışıyorum.
Magazin City olarak merak edenler için İstanbul finalinde yer almayı başaran ikinci isim de net şekilde belli oldu. Biz de siz değerli Survivor izleyicisiyle paylaşmak istedik. Öncelikle sizden ricam videoya bir beğeni bırakmanız ve kanala abone olmanız. Bildiğiniz üzere 1. İstanbul finalini garantileyen isim muhteşem performansla Batuhan Karacakaya olmuştu ki şimdi de yine başarılı ve yaşına rağmen gücü ve performansından hiçbir şey kaybetmeyen Adem Kılıçcı 2. İstanbul finalisti oldu. Adem'i sevenler de videoya beğeni bırakmalarını istiyorum. Survivor bilgileri için takipte kalın, hoşça kalın.